Burada yatıyormuş baba, olmadı mı? Gel bak mutfağa bak. Gel bak burada mutfak. Ben burada sabahları yumurta kırıyorum, yapıyorum. Mutfak. Hey, de ama sen de açı bak. Bak, bak. Bak kim bu? Babaanne var burada, dede var. Bak ay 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 bak Şevkat baba burada. Bak bak sünnet olmuşsun bak bak. Aa, Beşiktaş var bak. Beşiktaş olunca güzel oluyor değil mi? Bak ama burada babaanne var. Burada benim sünnetli hal. Allah sünneti gösterin de. Aha bak kim geldi? Esin geldi.
Ne oldu? Niye ağlıyor?
Ya ne bileyim karnını doyurdum, gazını çıkarttım, altını değiştirdim. Yine de susmuyor.
Bana ver bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım.
Aa. Hayda. Ya sen beni dövmekten zevk alıyorsun galiba.
Ama ne yapayım? Çocuk ağlamasın, sussun diye.
Ya bari yavaş vur, çatıştır vuruyorsun. Kolum çürüdü, kopacak, düşecek en sonunda kolu ya.
Yok canım, ben niye paldır küldür vurayım? Benim elim ağır.
Ya sen de anam gibi başlama şimdi. O da öyle paldır kuldur kafama kafama ekleştirir dururdu. Ondan sonra elim ağır yavrum ne yapayım derdi.
<laughs> İyi işte, alışkınmışsındır annenden. Hı? Alışkınmış annesinden.
He?
Hı?
Seçme oğlum, sıradan eline geleni koy işte ya.
Geldim. Neymiş şu telefonda söyleyemediğin gizli mesele?
Mevzu derin, sırık olan. Geç otur şöyle. Koçum sen de onu bırak. Şimdi git şu boşu da al. Bize de iki tane çay söyle hadi bak. Oğlum hasmını tartmadan, ölçmeden böyle artistlik yapmayacaksın. Tamam mı? Sonra bak böyle alırlar anahtarını. Sen de böyle mal gibi bakarsın işte. Hah. Ha bir de senin arabayı halka açtım diye esnafa küçük yollu bir atar yapmışsın. Bir daha almasın. Hah. Hop. Ne oldu lan? Maraş dondurmacısından külah alamayan turist gibi şaşa kaldın. Ha? Al hadi. Al lan al tamam. Allah. Nereye? Çay söyle dedim.
Sen hiç.
Değnek. Miço! Çayın biri iptal.
Çaylar hazır usta.
Biri iptal.
Ne?
Gel tamam neyse sen içersin gel.
Ya ben çay içmiyorum. White chocolate mocha olursa içerim ama yani ısmarlıyorsa.
İç, iç o zaman ne yapayım? Allah Allah. Efendim? Ha söyle koçum.
Şevkat abi, senin adam buraya geldi. Kahvehanede.
Tamam koçum sen bekle ben hemen geliyorum hadi.
Bir ihbarda bulunmak istiyorum. Kayıp bebek ihbarı. Bir şahıs sokakta bebek buldu ama size teslim etmedi. Artık bebeği satacak mı, ne yapacak belli değil.
Şahısın ismini ve adresini verebilir misiniz?
Tabii ikisini de verebilirim.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Ne haber koçum?
İyidir abi.
Geldi mi herif?
Senin herif geldi abi burada.
Gel bir göster bakalım hangisiymiş. Gel bakayım. Hangisi göster?
Abi işte şu sakallı olan.
Şuradaki mi?
Evet abi.
Şunu al bakayım.
Abi bu sefer olmaz.
Oğlum sen kağıt toplayıcı değil misin? Bu da kağıt işte. Al şunu. Al. Hadi sen uza hadi. Selamünaleyküm. Oğlum ben senin moda ikonunum lan. İnsan moda ikonuna selam vermez mi?
Ne diyorsun lan sen?
Bak, yeni kreasyon bu. Tamam. Ben sana yeni kreasyonu göstermeye geldim. Bundan sonra bu şekilde giyineceğiz. Ama bak lütfen aynı günde aynı kıyafetleri giymeyek de sonra pişti olmayak, tamam?
Kim lan bu? Çek git lan. Abuk sabuk konuşma.
O elini indir lan.
Ne istiyorsun lan?
Lan hala anlamadın mı aslanım? Ben kıyafet balosuna geldim lan. Ay! Akıllı olun, yakarım lan. Rahat olun, rahat olun. Tamam. Sakin kardeş, bir şey yok. Haberiniz yokmuş gibi takılın siz. Sen de kalk kardeş. Yer soğuk, beton çekmesin. Kalk kardeş, kalk. Kalk, kalk. Aa! Oğlum senin ne işin vardı la antika dükkanında benim imajımla?
Abi ben seni tanımam etmem. Bana yap dediler, ben de yaptım.
Kim dedi la?
Vallahi bilmiyorum abi.
Oğlum bak, eğer söylemezsen karakolda polise söylersin. Ama eğer söylersen bu işe polisi karıştırmam, ben kendim çözerim.
Bilmiyorum abi. Herif telefonla bağlantı kurdu. İsmini falan da söylemedi. Parayı da kuryeyle yolladı.
Tamam. Şimdi o herifi arıyorum. Ben biraz daha para istiyorum. Eğer vermezseniz polise her şeyi ötüyorum diyorum. Ara. Arasana lan.
Tamam abi.
Pardon canım, pardon. Ne var lan?
Alo, ben para istiyorum.
Ne parası lan? Herif, verdik ya senin paranı.
Ben onu avans kabul ettim. Bir 10.000 daha isterim. Yoksa polise öterim.
Kapat telefonu. Benden haber bekle. Arayacağım seni.
Bekleyek bakalım.
Efendim Mürsel?
Alo Bora. Dükkana gönderdiğimiz herif vardı ya. Anladın değil mi kimden bahsettiğimi?
Evet, anladım da şimdi neden bundan bahsediyorsun?
Herif aradı. Para istiyor. Yoksa öterim diyor.
Ulan doğru düzgün bir herif bulamadın mı be? Yakayı kaptırdık yani.
Ne yapacağız şimdi oğlum? Ne diyeyim ben şimdi bu herife?
Ya sen ona buluşalım. İşte parayı getireyim falan de. Bir de ben konuşayım şu herifle. Neyse tamam, hallederim ben Gürsel. Hadi. Allah'ım ya.
Tamam kabul. Buluşalım.
Tamam, buluşalım. Parayı getiriyor musun?
Getiriyorum. Neredesin sen?
Her zaman takıldığım bir kahve var. Oradayım.
Tamam. Bana konum at. Bekle. Bir saate yanındayım.
Tamam.
At hemen konumu. Bana bak. Ben şu arabanın yerini değiştirmeye gidiyorum. Bir yere hareket etme, vallahi yakarım çıranı.
Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.